Parti Meclisi toplantısından sonra yaptığı açıklamada denge ve denetleme mekanizmaları tamamen felç edildi diyen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yeni anayasa tartışmalarına ilişkin olarak da bu tartışmayı başlatabilmek için öncelikle var olan anayasaya uymanız gerekir dedi. Katıldığı televizyon programında yöneltilen HDP'nin kapatılması gerektiğini düşünüyor musunuz sorusuna hangi görüşte olursa olsun partilerin kapatılmasına karşıyım yanıtını veren Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, şahıslar suç işlemişse ayrı bir hukuki süreç işletilir dedi. Kadıköy ve Maltepe belediyelerinde işçilerin greve çıkmasının ardından toplu iş sözleşmesi süreçlerine ilişkin açıklama yapan Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Yönetim Kurulu, DİSK'in hizasını siyaset esnafları, patron ve iktidar odakları değil, sadece işçi sınıfının çıkarları ve mücadelesi belirler dedi. Maltepe Belediyesi'nde işçilerin greve gitmesiyle çöplerin insan sağlığına zarar verecek duruma gelmemesi için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ekiplerine Maltepe'deki çöplerin toplanması talimatı verdi. Grevdeki işçilerse Büyükşehir Belediyesi'ni grev kırıcılıkla suçladı. 1 Mart'ta başlayacağı belirtilen yüz yüze eğitimin bir gün ertelendiğini duyuran Milli Eğitim Bakanlığı, yüz yüze eğitim ve sınavlara salı günü illerin salgın koşullarına göre başlanacağını açıkladı. Dünyada ilk onaylanan koronavirüs aşısını Pfizer'la birlikte geliştiren BioNTech şirketinin kurucusu ve yöneticisi Profesör Doktor Uğur Şahin, Mayıs sonunda ya da Haziran ayının başında vaka ve can kaybı sayısının kalıcı ölçüde düşeceğini ve normal yaşama dönülebileceğini söyledi. Salgın tedbirleri ihmal edilerek yapılan Hatay İl Kongresi için AK Parti Gençlik Örgütü'nden özür açıklaması gelirken Hatay Valiliği de tüm toplantı, gösteri ve etkinlikleri 6 Mart 2021'e kadar yasakladı. Restorasyonu tamamlanan Tarihi Atlas Sineması'yla İstanbul Sinema Müzesi için hazırlanan Türkiye haritasında Yılmaz Güney ve Metin Akpınar'a yer verilmedi. Görsel sanatçısı Ahmet Güneştekin uygulama için çok yazık, tarih suçüstü yapar ifadelerini kullandı.